Merhaba yol takipçileri, ben Hüseyin Atik. Clash of Clans'ın on birinci bölümü lazım galiba. on birinci bölümüyle karşınızdayım diyelim. Evet, köyümüz bayağı güzel görünüyor. Ama ondan önce gene bayağı bir intikam alma, al-, alacaklarımız var. Evet, Amir bize saldırmış. Amir bize saldırmış. yüzde yirmi dokuz hasar almış. Yani biz kazanmışız. Bütün geri savunmalarda kaybetmişiz. Evet, şunları dilerseniz bir toplayalım önce. Evet, güzel. Şunları da toplayalım. Bayağı bir geldi gene. Evet, en son işte buraya şey almıştık. Birlik almıştık. Şimdi saldıracağız. Hemen bir intikam yapalım şöyle. Kime gidelim? Kime gidelim? Şu araba gidelim mi? Arap, Arapça yazan. İntikam diyelim. Tamam diyerek. Köyün etkin kalkanı varmış. Bu amire zaten intikam almamıza gerek yok ama sonra gene alırız. Az'a gidelim. Az. Abi hepsinin kalkanı var ya. Şu gene Arapça yazıya gidelim. Abi güzel. Ama burada pek fazla bir şey kazanamayız ama olsun, onlar bize saldırmış. Ama bayağı zor abi burası. Şimdi bir çıkalım. Şu abol fazla bakalım. Bir buna mı baktık daha demin ya? Herhalde buna bakmışız, aynısı gibi görüktü gözüme. Riyaz End. Ha, bunun, bunu da hiçbir zaman saldırmadık ki. Jink Pro. Bunun da. Şu Arap'a. Bir dakika. üç yüz yirmi sekiz yüz seksen altı. Evet, buna saldıralım. Buna saldıralım o zaman. Şimdi burada ne var? Bir tane büyük var. Okçu kulesi var. Abi ben şimdi bunları bıraksam. O adam güzel taktik yapmış ama. Ne yapmış? Şu bir dakika, ben çıkıp tekrar gireyim. Neydi? Abol fazla galiba. Hani nereye basarsanız oraya gidiyor ya. İlkten etrafında bir şeyler koymuş ki biz hemen şey, e, askerler gitsin şeyleri dövmesin diye. Okları patlatmasın diye onları koymuş. Çünkü onlara yönelsin diye. Akıllılık yapmış bir yönden. Ama ben gene bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle hepsini bırakacağız. Abi şunları bıraksam beşini.
Bırakacağız abi artık, yapacak bir şey yok. Hayır hayır hayır. Evet abi artık geri kalan ama şu anda on sekiz hasar yaptık. Abi bayağı kötü gidiyoruz. Duvarlar da sağlam olduğu için. Of. Evet bir tane ok pat şeyi patlattık, top. Abi okçu da patladı, çok güzel. Şu anda iyi gidiyoruz ama evet. Abi üç tane dev gitti. Abi bir evet. Çok güzel abi. O dev onları onu halleder gibi geliyor ama öbür yer var. Öbür öbür şey vuruyor. Abi keşke okçular şeye gitse ya. Belediye binasına gittiler. Bu arada kırk dört hasar yaptık. Öbür top var abi, o sıkıntı. Abi yapmayın ya. Evet. Geçemedik galiba. Abi çok güzel. Abi yap. Aa. Ötekisi varmış, görmedik. kırk sekiz hasar abi. Abi iki ya, iki tane ya. Bayağı zarara girdik. İki şey alam, iki şey yapamadık. Kötü oldu. Bunun etkin kalkanı var. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Şimdi kapatmayalım, çok kısa olur. Biraz köyü düzenleyelim. Savunma olarak ne alabiliriz? Paramızın yettiği kadar, paramız hiç yok. Bomba, bomba diyor. Şunları yükseltmiştik. Bunları. İkinci topa seviye iki oldular. Ordu kulesini yükseltemiyorum çünkü altın yetmiyor. Evet abi tek şurayı kapatmak kaldı. Burayı kapatamadık. O duvarı. Gerçi şu duvarı yükseltecek çok güzel olur. Ne oldu ya şimdi kaydı. Şöyle yapalım. Evet bu, bu yeri nasıl kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Kapı ya. Şu bir tane geri gelse yine bir şey fark etmez. Evet, evet, başka ne alabiliriz? Kalkan var. Bunlar bayağı bir taş istiyor. Bomba alalım. Almayak bomba. Kaynak olarak inşaat alabiliyoruz ama abi o ne ya? beş yüz taş istiyor. Dekorasyon, beyaz bayrak bayağı pahalı bunlar. Dediğim gibi paramız bayağı bir az. Meşale alalım abi o zaman. elli iksir, beş yüz iksir aldık. elli iksiri niye satalım abi? Evet. Dekorasyon tekrar meşale alalım. Şu köşeyi de alalım abi meşaleyi. Şöyle mi? Köşeyi de alalım. Burayı tam koyamayacağız çünkü bu var. Son bir tane daha alalım zaten, son bir tane alma hakkımız kalmış. Bu arada şu kaç paraymış? beş yüz, evet, beş yüz iksir aldık hepsini. Para azaldı. Şunları toparlayalım. Abi şu alt, altınımız niye yok? Çünkü şu altın madenleri gelişmemiş. Onları yükseltelim. Direkt şöyle. Evet, başka şunu da yükselt abi. Önce binayı tamamlayıp tam bir tane bir şey olmaz. Bu iki oldu. Bunu da yükselt abi. Dur bir tanesi bitsin o zaman. Yükselt abi. Bir taştan bir şey olmaz.
Şunu da yükseltelim. Bir tane taş isteyecek, evet. Yok. Kalsın. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna gelelim. Bu video iyi oldu yani. Uzun olmadı, kısa da olmadı. on dakika iyi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. on birinci bölümde galiba bu. on ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu like atmayı unutmayın. Bu kanalın Facebook hesabına gitmek için aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten oraya gidip o sayfayı da beğenebilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. on ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.